Merhabalar arkadaşlar. 3 Görümce Bir Gelin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine lezzetli bir tarifimiz var. Ciğer kavurması. Tavuk ciğeriyle yapacağız. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Burada 1 kilo kadar ciğerimiz var arkadaşlar. Temizledim, ayıkladım. Şunu da belirtmek istiyorum. Bilmeyenler için muhakkak çoğunuz biliyordur. Tavuk ciğerinin de diğer ciğerinin de bildiğiniz gibi böyle öt diye tabir ettiğimiz bir ayırmamız gereken bir şeyi var. Onları ayırıyoruz, temizliyoruz. Kanlarını falan tamamen temizliyoruz güzelce. Biliyorsunuz kasaplardan paketli aldığımız ciğerlerde genelde yürek de karışık oluyor içlerinde. Yüreklerinde aralarında kanlar oluyor arkadaşlar. Onları da güzelce ortadan keserek temizliyoruz. Evet, diğer malzemelerimiz hemen şöyle 2 diş sarımsağım, hatta 3 diş kadar sarımsağımı rendeledim. 1 çay kaşığı kimyonumuz var. Şöyle 2 çay kaşığı kekiğimiz var arkadaşlar. 3 çay kaşığı tuzumuz, 1 çay kaşığı pul biberimiz ve 1 çay kaşığı da toz pul biberimiz, 1 çay kaşığı da karabiberimiz var. Şöyle 3 tane sivri biber veya çarliston biber, siz ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Biberimiz var. Bir tutam maydanozumuz, salatası için arkadaşlar bunlar. 3 adet de orta boy soğanımız var. Bir tanesini ciğerimizin içinde kullanacağız. 2 tanesini de salatamızda kullanacağız. Salatamıza da katmak için bir çay kaşığı da yine pul biberimiz var. Hemen ilk olarak soğanlarımızı doğramakla başlıyoruz. Evet, bir tanesini alıyorum. Küp küp şeklinde soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, soğanlarımız hazır. Hemen tavamızın altını yakalım. Tavamızın altını yaktık. Evet, şöyle bunu da söyleyeyim. Bir çay bardağından bir miktar fazla sıvı yağımız var. Tavamıza döküyoruz. Evet, doğradığımız soğanları da tavama alıyorum.
Soğanlarım ölünceye kadar kızartıyorum arkadaşlar. Bir miktar pembe bir kıvama gelecekler. Evet, soğanlarım sotelenirken ben bir yandan hemen biberlerimi de doğramak istiyorum küçük küçük. Bunları istediğiniz ölçüde doğrayabilirsiniz. Küçük seviyorsanız küçük ya da büyük büyük de seviyorsanız büyükçe doğrayabilirsiniz. Ben daha önce tohumlarını ayırmıştım biberlerimin. Tohum sevmiyorum ben içinde. O yüzden ayırıyorum. Evet, biberlerimizi de doğradık. Soğanlarımız güzel bir kıvama geldi. Hemen biberlerimi de ilave ediyorum. Evet, biberlerimizi de biraz kavurdum. Şimdi sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi ciğerlerimizi ekliyoruz. Evet, şimdi sırasıyla baharatlarımı atıyorum. Karabiberim, pul biberim, toz pul biberim ve tuzum var burada. Onları attım. Kekiğimi atıyorum.
Evet, bir de kimyonumuz var arkadaşlar. Onu bir miktar daha pişecek ciğerimiz. Çıkacağına yakın kimyonumuzu atıyoruz. Ciğerlerimiz pişmeye devam ederken biz de hemen salatasını hazırlayalım arkadaşlar. Soğanlarımızı alalım. Bu şekilde doğruyoruz. Evet, söğüş şeklinde doğruyoruz. Evet, maydanozlarımızı da alalım. Hemen onları da ince ince kıyıyoruz. Maydanozlarımızı da alalım. Evet, hepsini bir miktar pul biberi de döküyoruz içine. Karıştıracağız. İsterseniz sumak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da gerçekten çok yakışıyor. Benim elimde olmadığı için kullanamadım. Sumakla da gayet güzel oluyor. Evet, salatamızı da hazırladık. Evet, ciğerlerimiz çektiler. Hemen kimyonumu da katıyorum içine. Bir miktar kimyonumuzu da çeviriyoruz.
Evet, 2 dakikaya altını kapatacağız arkadaşlar. Ciğerlerimiz hazır. Bu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Altını da kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Ciğerimiz pişti ve servis tabağımıza aldık. Salatasıyla çok da güzel bir görüntüsü oldu. Tadı da gerçekten mükemmel. Bir bardak ayranla beraber servisimizi hazırladık. Sizlere de bu arada bir tavsiye vermek istiyorum. Lavaş ekmeklerinizin arasına da bu ciğeri rahatlıkla sarıp yiyebilirsiniz. O şekilde de gayet lezzetli oluyor arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.